Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde oturum, sunum ve uygulama katmanlarını kısaca işleyeceğiz. Sonra bunların çalıştırdığı protokollerden bahsedeceğiz. Bu üç katman birbirleriyle birlikte çalışıyor. OSI referans modelinin 5. 6. ve 7. katmanları bunlar. Şimdi gelin kısaca bir işleyelim arkadaşlar. Oturum katmanında iki bilgisayardaki uygulama arasında bağlantının yapılması, kullanılması ve bitirilmesi işlemleri yapılır. Bir bilgisayar birden fazla bilgisayarla aynı anda iletişim içinde olduğunda gerektiğinde doğru bilgisayarla konuşabilmesini sağlar. Yani birden fazla bilgisayarla iletişim halinde olacağımız zaman bu bizim doğru bilgisayarla iletişim kurmamızı sağlıyor. Sunum katmanının en önemli görevi yollanan verinin karşı bilgisayar tarafından anlaşılacak şekilde çevrilmesidir. Bu da sunum katmanının görevi arkadaşlar. Yani aslında bir nevi formatlama yapıyor. Dosyaları anlaşılabilir metinlere çeviriyor. Yani dosya biçimlerine çeviriyor. Bu sayede farklı programların birbirlerinin verisini kullanabilmesi mümkün olur. Örneğin GIF gibi, JPEG gibi, PNG gibi, MP4 gibi, ASCII gibi, diğer dosya türleri gibi dönüşümler sağlıyor arkadaşlar sunum katmanı. Uygulama katmanı bilgisayar uygulaması ile ağ arasında bir ara birim sağlar. Aslında uygulama katmanında bizim kullandığımız birçok program çalışıyor arkadaşlar. Ondan sonrasında birçok daha protokol var fakat onları işlemediğimiz için anlatmayacağım. Uygulama katmanında bilgisayar uygulaması ile ağ arasında bir ara birim sağlanıyor. OSI referans modeli bu şekilde. Sonraki derslerimizde protokolleri işleyeceğiz. Önemli protokollere geçiş yapacağız. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın arkadaşlar.